Angel olarak mı? Şeytan kadrosu mu? Lan yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun.
Damn goes the boozle.
Heh.
Next, got a charge tower here, mates.
Oğlum bana gelmedi. Ha, yapmadın mı?
Oh, it's on.
Bizimki gelecek diye basmadım.
First blood.
O da sağ olsun yanımdan geçiyor.
<laughs> Right. Now this is what I'm talking about.
Versen bana şunu. Bir tane L M G lazım ya.
R ninety-nine here. Watch your limbs. Opening is hold.
Sefa, Mustafa seni kandırdı, haberin olsun. L M G sana L M G. L M G var al.
Spitfire here. Hey, Ramya, I found the love of your life.
<clears throat> Yarın gitmiyor mu? Cuma gidecekmiş o. Ha, seni kekledi, haberin olsun.
Oh, nothing does me better than an L M G.
Got a mobile respawn beacon here.
Right. Now this is what I'm talking about.
Hmm.
Better step it up, mates. Ring's far and closes in a minute.
Eğitim erimi. Oğlum biz onu öğrendik de eğitim eri öyle bir şey değilmiş o ya. yüz kişiden üç tane falan seçiliyormuş o.
Got an extended Volt S M G here.
Ring closes in forty-five. It's a little far, but if you quit, you die, so...
Attention, the champion has been eliminated. Champion out.
Medkit here.
Bak yine mastifle karşılaştım ya.
Mate, check that map.
Bu sefer almayacağım.
We're all over the place. Thanks. Ha ha, that's my jam, mate. Drinks on me.
Extended light magazine here. Level two. Ammo up.
Uh, ring's moving and we're all outside. Let's not die this way.
R ninety-nine here.
Oğlum sen asker adama ne demek köpek köpek diyorsun lan? Şamarlayın diyorsun.
New kill leader. Soon to be me.
Devletin askerini. Ne biçim konuşuyorsun sen?
E T S ikide bir asker konvoyu yapmamız yok mu?
Aa.
Check it out. Care package coming in.
Türkiye'de haberleri falan çıkar, gerçek sanarlar onu.
Backpack here. Level two.
Level iki. <clears throat>
Send in a decoy. Wait, how do I know I'm not the decoy?
Tossing up some amped cover.
Nerede? Öyle bir fake yollayayım şöyle bir yürüsün bakalım.
This place needs a little more me.
Yürü.
Yeah.
Bak anam. Ya gene geliyor ama geliyorum. Ama ipi yakaladım, geliyorum. Aa.
Eh ben de ona.
Tossing up some amped cover.
Aklıma geldi de. <laughs> O intikamı aldırmam.
<laughs> Gel buraya, neredesin?
<laughs> Hop.
Sonra niye birinci olamıyorsun? <laughs> Adam köşeye geçti lan. Atılmıyor mu burada?
Eh, mükemmel bir yer işte, bekleyelim akşama kadar.
İnanç ben de kaybettim. Şey, e, aa, Elif.
Chimney.
Yo. Adam mı o?
Amped For you, mate.
O ne lan?
Using the decoy escape.
Bizim adam çıkıyor sandım ilkten.
Ben de o sandım.
Using a Phoenix kit.
O zaman bir killer Elif'e gelsin.
Attention. Round two. Beginning ring countdown.
Bam, there goes a boozle! Or something like that. I didn't, okay.
Aha lobo var.
Replicator being delivered.
Ha, deliklerden mermi geçiyor. Bizimki atladı. Ben de gidiyorum.
Geldim.
Çanaz. Pardon düştü.
Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok.
Enemy down.
Son bir.
New kill leader.
Hadi.
Burada solda. Canı yok. Çok güzelsin.
All right, I gotcha.
Çok özelsin.
Giving my shields a recharge.
Ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin. Gel deme. Gelemem, istemem. Hiç alakası yok halbuki nereden takıldı ağzıma gene.
Pompalamaz çünkü. Hayır.
<laughs>
<laughs>
Just gotta patch myself up.
Hangi kill?
Extended light magazine here. Level four.
Elif bence e, o, o isim sıkıntısını hallettik diye düşünüyorum.
Shotgun bolt here. Level three. Bolts increase rate of fire.
Almayacağım ya. Shotgun aslında işime yarar gene benim de.
Taking a knee.
Bilemedim.
Patching up.
Someone's gotta take out the new kill leader. They're too cocky.
Alacağım ya. Mastiff'le bugün o çok oynayasım var.
This jump pad here might be useful.
Geldim.
One minute until close. Rings nearby.
Let's reposition here.
Bir daha, yo, yo, bir daha olmaz. O bir kerelik bir şeydi. O bir daha olmaz. Alındım gücendim. Yok yok yok.
forty-five seconds.
Hiç olur mu öyle şey?
Ring's not too far.
Angel üç olur mu öyle şey?
I'm okay with that.
Let's go this way.
Sefa böyle yaparak kurtulabiliyor, ben de yapayım. <laughs>
thirty seconds. Ring's close.
Yok canım, ne karıştırmaz. Ayıp olmasın diye bütün takipçilerimi saydım ben orada. <laughs> Sen Sefa abi sağ ol. Gerçekten Allah razı olsun. Şimdi yani ben hafif bir isim karıştırdım diye bu cümle de bir daha ağır. G T A beş ne zaman geçersin? Bilmem. Nasıl çıktı onlar, ben çıkamadım.
Enemy spotted.
Tam arkalayabiliriz.
Warning.
Geldim.
Ring movement in progress. Firing.
Arcstar out.
Aa, falan süpermiş.
Hiç canı yok. Hiç canı yok.
Aynen öyle, ben de vurdum.
Nereye gittin kız?
Arkadan mı?
Shots fired, and they're hitting me.
Yok karşıdan. Nereye gitti bu? Aa gördüm.
Got one spotted.
Ben basıyorum o tarafa.
Frag out. Arcstar out.
O Arkon'un ağzına girdi büyük ihtimal.
Check it out. Got coming in.
Düş, düşecek.
Solda da var, solda da var.
Çapraz yiyorum. Çapraz yiyorum.
Karıştırayım ortalığı dur.
Getting You got bamboozled.
Bu tarafa gelmen lazım ama.
Look at you. You got bamboozled. You got bamboozled.
There's an enemy.
You got bamboozled.
Geliyor geliyor geliyor.
Ben niye buraya girdim ki öküz gibi?
Come on in.
Çok saçmaydı şu yaptığım hareket.
You got bamboozled. Look at you.
Abiler ben buranın yabancısı. Aha döndü gidiyor bunlar. Ben geliyorum size doğru. Şu ağzıma patlamazsa.
Gotcha.
Putting up some amped cover.
Geliyorlar arkamdan.
Popping the chimney.
Got a replicator coming in, mates.
Bayağı geldi bunlar.
Bad guy.
Düştü biri.
Düştü bir.
Loading kill leader.
Bir tane şurada.
In contact here.
Give me a second.
Zırhı yok.
Benim adam beni kullan.
Reloading.
Heh, kullan beni kalkan olarak. Onu da düşürdü. Çok güzel. Üçüncüsü bizim adam düşürdü.
Res me, res me, res me.
Longer.
Ya sen niye düşüyorsun?
İşaretledim yerde.
Well, ain't this familiar? <laughs> Remember that one time?
Kötü düştü o. Kaç kaç.
No, wait. What's this to us?
Hadi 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 hadi. Fake.
Bam to the woozle.
Res me, res me, res me, res me.
Sending out a decoy.
Nah, you good. Up and at 'em.
Dupes o'clock.
Can basıyor. Ben arkadaşlarını öldürdüm.
Giving my shield to recharge.
Sıkıntı yok.
Geldi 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 geldi.
Nereye kaçtı?
Düş artık lan. Allah Allah.
Nah, you good. Up and at 'em.
Gotta patch myself up. And just like that, we took out the kill.
Giving my shields a recharge.
Güzel döndük ya.
Vallahi.
Watch my back.
Hala da burayı izleyen var. Bunlar benim dızlayayım ne var ne yok.
Geri, geri kaçalım.
Pay attention, gang. Not far from.
Up in the chimney.
Yukarı çıkıyorum.
Amped cover for you, mate. Healing up. Hold on, hold on.
Shield atarım.
Attention.
Uf, bir an dedim öldük.
Ah, no kill leader.
Shield attım buraya.
There's a rampart for them shots.
Tick-tock, ten seconds.
Büyük de attım.
It's the... Hey now, coming in.
Onay lan.
Oo, kulede.
Recharging shield.
Give me a sec. Charging shield.
Amped cover for you, mate.
Bamboozles for the fools.
Bu sefer de mermi sıkıntısı başladı.
That was better in my mind.
Ağzına yedi bir tane.
You got bamboozled.
Ring's moving. Hustle up.
Got him.
Şunları aslında lootlasak.
Check it out. Care package coming in.
Aa kill geldi la bana.
Leaving my mark.
Şurada
Let them
You mate, got
benim.
know I'm ready to tango.
one there.
Birini düşürmüş müydün?
All right, killed an enemy.
Ya hatırlamıyorum ki.
Looks like you've been hitting the range.
Adam var. Adam var burada.
Spotted.
Bam! Bamboozled.
Yedi benden biraz.
Boot. Something like that.
Biraz ileri.
Mermi getireceğim. Ne mermisi lazım?
You got bamboozled.
Tamam aldım aldım aldım. Tamam.
Tamam.
Hadi.
Oscar Mike.
Geldi geldi.
Bir daha açıyor. Oy hiçbir şey yok onun.
Aynen öyle. İçeri girdi.
There's an enemy.
Biri daha geldi. Zıplama sesi duydum da adamı göremedim.
It's tubes o'clock.
Eating lead.
Nereye kaçtı o ya?
Lan hiç canı yok hiç.
Shot fired, and they're hitting me.
Lan ne oluyor?
Gel içeri gel.
Sending out another me. Damn, he's good looking. Giving my shields a recharge.
İyi alan bizi.
Çok az canla kaçtılar hep.
Turbo charge olsa.
Recharging shields.
Öyle görüyorlar.
O ne lan?
You got another squad here.
Görüyorlarmış evet.
Putting up some amped cover.
Taking a knee. Tighten up.
You got bamboozled.
Buraya makinalı kurabilirim.
Look at you.
Burada safe değil yalnız ha.
Ta- tam şurada saklanabiliriz.
Bizim adam item basıyor la.
Firing.
Come here, come here.
Ay.
Bakıyorlar buraya ya. Oraya nasıl gideceğiz? Şuraya bir fake atayım ben.
I think this place needs a little more me.
<laughs> Da yürümedi.
Yürümedi vallahi.
Check out this area.
Dur ben onu yürütürüm şimdi. Çık. Çık. Heh. Gelen var. Ulti basayım koşalım. Gel gel gel.
Amped cover.
Tamam.
Using the decoy escape.
Lan bura...
Altı takım çok yalnız ha bu safe için.
You got bamboozled.
Ama iyi yerdeyiz ya.
Aynen. Yerimiz güzel.
Tossing up some amped cover.
Putting lead down range. Spotted. Double timing it.
Sağdan da sıkıyorlar. Gördüm birini.
Buraya kaleyi inşa edeyim.
Hello, Sheila.
Hostile, my mark.
<laughs> Oh, they've never seen a girl like you.
Sen orada sol şey yap, oyala, biz şu sağı yıkalım.
Tamam.
Oscar Mike, I'm spotted. Give me a sec. Recharging shields.
And you get a bullet! And you get a bullet!
Ya uzaktan vuruyorlar bir sefer.
Giving my shields a recharge.
Yerimiz bayağı iyi. Sol.
Enemy spotted. Opening fire.
Armorunu yedim birinin.
Koşarak geliyor biri.
Nerede?
Altımızda. Altımızda. Evin altında. Shield'ı yarım.
Geldim.
Hostile spotted.
Diğer taraftan çıkıyorum.
Tango spotted. Danger close.
Love 'em, baby.
Nereye lan?
Yeah, getting shot at.
Tek galiba o ya.
Oscar Mike, I'm spotted. Spotted. Double timing it.
Lan nasıl bu kadar hızlı gidebilirsin ya?
Charging my shields.
Recharging shields.
Kaçınan gitti la o.
Hold on.
Burası da güzel.
Give my shield a recharge.
Go high ground, go high ground here.
Got one spot. Opening fire.
High ground'a çıkalım ya, gel gel.
Tamam.
Hop.
Not gonna say this was too easy, but I may have had one eye closed.
Yaklar.
Nereden attı onu?
Bamboozles for the boozles.
Yerimiz güzel.
Shots fired and they're hitting me.
Bizi saymazsan yedi kişi var.
Incoming frag.
That's the drag. My amped cover's destroyed.
Adam içeri sokmuş bombayı.
O içeriye mi
Putting lead. Eat lead.
Şurada.
One. Too close for comfort.
Yan bina.
Dışarı çok sakat.
For you, mates. Keep up, mates. Sheila's ready for some fun.
Herkes gene bizle oynamaya başladı.
Healing. Watch my back.
Ben şunu şuraya koyayım da sen şey olmasın direkt.
Sending a decoy. Wait, how do I know I'm not the decoy?
Tossing Arcstar. Charging my shields.
Arkamız.
Grenade, watch it.
You got bamboozled.
Target spotted. Fire.
Faking him out with a decoy.
O gazdakiler koşacak mecbur.
Putting lead down range.
Reloading.
Sağ duyuyorum.
Enemy spotted.
Şurada.
Hostile right here, right in front of me.
Confirmed. Another notch on the belt.
Charging my... Let's go this way.
Bizim adam oynadı, oynadım ben de.
Only two enemy squads remain. I love it.
Give my shields a recharge. Enemy spot.
Throwing Arc Star.
Lan bu Lifeline gene ölmedi ya.
Rings nearby. One minute to close.
Yıktı.
All right, enemy down.
Solda biri.
Another squad coming.
Yukarıda.
Bam to the woozle. Sending out a decoy.
Geliyorum.
Tubes to the rescue. Reload.
forty-five seconds. Taking fire. Reloading.
Reloading.
Bu da tamam.
Reloading. Whole squad taken out.
Bir shield lazım.
Yok yok.
Lan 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 lan.
Shot fired, and they're hitting me.
Putting lead down range.
thirty seconds.
İşte bu be.
All right.
Uh.
Take a breather. You lost this one.
Ez mi?
You are the Apex Champions.
Vallahi fabrikanın orada ucundan döndük. Ondan sonra geldi.
Vallahi çok inanılmaz ucundan döndü bir de. Bu dördüncü win bugünkü. Götümden kan geldi. <laughs>
Çaktırma çaktırma.
Kan geldi kan. Sende de mi var aynısı?
Damlamış biraz. <chuckles>